Merhabalar sevgili anneler ve babalar. Kanalıma ve on dokuz haftalık gebelik sürecime öncelikle hoş geldiniz. Videonun başında bu haftamı sizinle ufak da olsa paylaşmak istedim. Bundan sonraki videolarımda da bu şekilde devam etmeyi planlıyorum. Sonrasında içimdeki mucizenin on dokuzuncu haftasında neler oluyor, bebeğimin gelişimi ne durumda, bende ne gibi değişiklikler var, dikkat etmem gereken noktalar neler, son olarak bu hafta nelerle karşılaştım. Bunları sizinle detaylı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Öncelikle bebeğimin ve bebeklerimizin ortalama değerlerinden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi ortalama. Yani sizin bebeğiniz bu değer aralıklarından farklı bir yapıya sahip olabilir. Endişelenmeyin. Doktorunuzun sizinle paylaştığı değerler en doğru değerlerdir. Bebeğimiz on dokuzuncu gebelik haftasında ortalama on altı ila on sekiz santim arasında iki yüz elli gram ağırlığında ve bir meyveyle kıyaslayacak olursak henüz bir mango kadar diyebiliriz. Vücudu hala kırışık. on dokuzuncu haftamızda bebeğimizin vücudu krem benzeri bir maddeyle kaplı. Onun hassas cildini uzun süre suda kalmasının etkilerinden koruyacak olan bu maddenin adı Vernix caseosa tabakası. Bu tabaka bebeğimizin ilk koruma kalkanı olarak geçiyor. Yeni doğan bebekler cilt dokularının ince oluşu, ter bezleri ve diğer birçok sistemin tam gelişmemiş olmasıyla biz yetişkinlere göre herhangi bir şekilde karşılaşabilecekleri enfeksiyonlara karşı çok ama çok savunmasızlar. Ayrıca içeride çok sıcak bir yerde korunduğu için dünyaya geldiğinde bu yağlı tabaka sayesinde dış dünya ile olan ısı dengesini daha rahat sağlayacaklardır. Bu tabaka sayesinde bebeğimiz etrafını çevreleyen amniyon sıvısının asitik yapısından korunuyor. Normal doğuma yaklaştıkça kaybolmasına rağmen bazen doğumda bebeğin üzerinde dahi görülebiliyor. Bu tabaka ikinci trimesterin sonlarına doğru, yani bu haftalarda üretilmeye başlıyor. yüzde sekseni su olmak üzere içinde yağlar ve çeşitli proteinler de bulunuyor. Bu tabaka öyle bir mucize ki eğer bebeğimiz vaktinden önce doğmuşsa dış dünyaya karşı diğer bebeklere göre daha savunmasız olacağından bu tabaka daha kalın bir yapıdadır. Ayrıca bu yağlı tabaka bebeğimizin doğumunu da kolaylaştıracak. Bu hafta diğer tüm gelişimler olduğu yerden devam ediyor. Akciğerleri gelişiyor, bebeğimiz solunum egzersizleri yapıyor. Beş duyusunu da ayrı ayrı geliştiriyor. Emme reflekslerini geliştiriyor, yutkunuyor, bizi duyuyor. Onunla iletişime hala başlamadıysanız mutlaka onunla konuşun. Bu haftalarda tam hareketlenmeye başladığı haftalar olacağı için size tepki bile verdiğini hissedebilirsiniz. Eğer ilk gebeliğinizse benim gibi bu haftalarda bebeğinizin hareketlerini hissetmeye başlamış olmalısınız. Ama hissetmiyorsanız da endişelenmeyin. Daha yolun yarısına gelmemize bir haftamız var. O daha küçücük. Bir mango kadar dedik ya, hareketleri haftalar geçtikçe güçlenecek. O yüzden ona da biraz zaman tanımamız lazım. Ben şu an çok arada hissediyorum. Ama bu olay bu zamana kadar yaşadığım en güzel anlardan biri diyebilirim. Keşke her an hissedebilsem ama sabredeceğiz bakalım. Bebeğimizin gelişim süreci sonrası şimdi biz annelerden bahsedelim. Bu haftaki gebelik belirtileri arasında her ne kadar olumlu, huzur verici şeyler yaşayacak olsak da bazı olumsuzluklar da gülün dikeni sayılabilir. Örneğin yorgunluk, uyku problemleri, bacak ağrısı, e, mide ağrısı gibi semptomlarla karşılaşabiliriz. Ben şu an bende olanları sıraladım, not almıştım hepsini. Siz nelerle karşılaşıyorsunuz? Bunu aşağıya yorumlara yazın lütfen. En azından kendimizi yalnız hissetmeyelim. Çünkü insan bazen acaba bir tek ben mi böyleyim diyebiliyor. Etrafındaki diğer gebelerle şikayetlerini ya da e, bu güzel anlarını paylaştıkça bir rahatlama geliyor. Oh çok şükür tek ben değilmişim diye. E, bu saydıklarımın dışında kramp olabilir, mide bulantısı hala yaşıyor olabilirsiniz, idrar yolu enfeksiyonları yaşıyor olabilirsiniz. Günlük rutininizi eğer bu şikayetler ciddi anlamda etkiliyorsa bunları not almalı ve doktorunuzla kesinlikle paylaşmalısınız. Benim not ettiklerim, paylaşmak istediklerim var mesela sizinle. Benim bu hafta oldukça yorucu geçti. yirmi saatlik bir otobüs yolculuğu daha yaptım. Rahat geçti şükürler olsun ama yol yorgunluğu cidden zor. Arada vlog şeklinde neler yaptım aslında anlatsam güzel olurdu ama o an onu düşünemedim. Biraz sersemledim. Bir önceki otobüs yolculuğu mide bulantısı açısından kolay geçmişti. O yüzden ben yine kendimi sağlama almak adına yediklerime içtiklerime çok çok dikkat ettim. Bu haftalarda aşırı derecede iştahım açıldı. Ama neler yaptım yolculuk öncesi? Sabah kahvaltısını olabildiğince hafif geçirdim. Tatlı ve yağlı şeyler yemedim. Otobüse binmeden iki saat önce yemeği falan bırakmıştım zaten herhangi bir ağırlık yapmasın diye. Yanıma tuzlu kraker gibi hafif atıştırmalıklardan aldım yolluk olarak. Geçen sefer ayaklarım şişmişti. Bu sefer de aynısı olmasın diye biraz daha fazla hareketli olmaya çalıştım. Her duraksadığımız yerde inip mutlaka yürüyüş yaptım. Yanınıza mutlaka hırka alın. Ben almıştım çünkü. Yani yolculuk sırasında belli olmuyor. Üşütmemek lazım. Dikkatli olmak lazım. Su en önemlisi. Her zamanki gibi bol bol su içtim diyemem. Çünkü malum her istediğimiz zaman otobüsten inemiyoruz. Otobüs duraklamıyor. Ara ara kendimi susuz bırakmayacak şekilde ihtiyacımı karşıladım diyebilirim. Mesela mola verdiğimizde ayran aldım. O da iyi geldi. Böyle yapınca yolculuk da iyi geçti. Rahat geçti elhamdülillah. Ben herhangi bir riskli bir durum taşımadığımdan dolayı bu yolculuğu rahat bir şekilde gerçekleştirdim. Fakat siz bu tarz yolculuklara çıkacaksanız şayet doktorunuzdan onay almalısınız. Çünkü ciddi anlamda uzun yolculuklar. Ee, bu hafta üçlü tarama test sonucumu aldım. Risk oldukça düşük çıktı. Sizler de yüksek çıkmış olsa bile endişelenmeyin. Bunlar sadece tarama testleri. Kesin sonuç vermeyen testler. Bu arada beni sağlık ocağından aradılar bu hafta içerisinde. Onu da videoyu bitirmeden paylaşmak istiyorum. Ben sağlık ocağında kaydımı gebelik öncesinde yaptırmıştım takip edilmesi amaçlı. Tetanoz aşımın geldiğini söyledi benimle ilgilenen ebe hemşire. Bakalım haftaya aşıyı yaptırmaya gideceğim. Aranızda varsa aşı olan yorumlarda benimle paylaşırsa çok sevinirim. Bazen aşı yan etki olarak çok ağır ağrı yapabiliyormuş. Ben daha önce bu aşıyı olmuştum ama ağrı hatırlamıyorum. Umarım bakalım güzel geçer. Bu arada belirtmeliyim ki tetanoz aşısı zorunlu bir aşı değil. Yaptırıp yaptırmamak tamamıyla size kalmış. Fakat yaptırırken neden yaptırıldığını bilmekte de fayda var. Öyle körü körüne şu varmış şunu yaptırayım, yok bu kafama yatmadı bunu yaptırmayayım değil. Bilerek, öğrenerek hareket etmek her zaman en doğrusu ve en mantıklı olanı. Kısaca üzerinden geçecek olursak, hamilelikte tetanoz aşısı ciddi rahatsızlıklara yol açabilecek tetanoz hastalığına karşı korumak amacıyla yapılan önemli bir aşı.
Tetanoz aşısı sayesinde anne adayının vücudunda tetanoz bakterisine karşı antikor oluşması sağlanıyor ve bu antikorlar kan yoluyla bebeğin de vücuduna geçerek doğumda oluşabilecek herhangi bir tetanoz riskine karşı da bebeği korumuş oluyor. Tetanoz aşısı hamileliğin herhangi bir döneminde yapılabilir. Ancak genel olarak doktorların söyledikleri gebeliğin üçüncü ayının bitmesinden sonra olabilecek şeklinde. O yüzden beni sağlık ocağından zaten bu dönemlerde aradılar. Eğer anne adayı yani bizler hamile kalmadan önce bu aşıyı olduysak ve üzerinden on yıl geçmemişse tek doz olabilecek şekilde de aşı yaptırılabilir. Ama her ihtimale karşı bunu doktorunuzla konuşun ya da sağlık ocağından sizi aradıklarında aklınızda bir soru işareti kalmaması bakımından sorularınızı hemşirenize de sorabilirsiniz. Bu haftaya dair aktarmak istediklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size bir katkısı olmuştur. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve son olarak da dualarda bizleri ve diğer anne adaylarını da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.